Değerli arkadaşlarım merhabalar. Mustafa Karaca Creo eğitim setimize hepiniz hoş geldiniz. Şimdi iki boyut komutlarını anlattık. Bununla alakalı uygulamalar yaptık. Ee, sizler de mutlaka uygulayın ama iki boyutta çok fazla takılı kalmayın arkadaşlar. üç B katı modelleme, bunun incelikleri, detayları, e, akabinde montaj derken e, üç B'de belirli bir süre oyalanacağız bu arada. Çünkü montajda rahat edebilmeniz adına. beş tane on tane parça tasarlayacaksınız, montaj yapacaksınız arkadaşlar. Tasarımla uğraşacaksınız. Dolayısıyla Creo kullanıyorsanız çizim kabiliyetiniz yüksek olacak ve e, komutlara da hakim olmanız gerekecek. Bu eğitim setimizde inşallah bunları e, hep birlikte tamamlayacağız arkadaşlar. Farklı farklı e, örnek uygulamalarımızda. Şimdi e, yeni bir part dosyası açacağım arkadaşlar. Use default template kısmını kaldıracağım. Şimdi komut anlatacağım için file name'e herhangi bir isim vermiyorum veya e, ne diyelim işte extrude komutu da diyebilirsiniz siz aynı zamanda. Şöyle extrude komutu şeklinde isimlendirebiliriz esasında. Ee, bakıyorum bir hata aldık. Şöyle düzeltelim hemen. Veya ne diyelim? Extrude şeklinde isimlendirelim. Daha sonra birim sistemimizi milimetre Newton saniye part solid absolute şeklinde ayarladık. Hemen datumları şuradan geri getirelim. Ee, bakın arkadaşlar artık üç B arayüze geçeceğiz. Ee, burada Sketch ve Extrude'dan size bahsetmiştik. Herhangi bir plane seçip Extrude dediğimde buradan Sketch View'de karşıma aldığımda artık ben buraya bir şeyler çizdiğimde ne yapacağım? OK dediğimde direkt bana katılama işlemini geliyor. Şimdi biz esasında bundan bahsedeceğiz. Yani extrude komutunu bu videomuzda işleyeceğiz. Dolayısıyla şöyle center rectangle'ımı alıyorum. Şöyle bir tane dikdörtgen çiziyorum. OK diyorum. Ve buradan geldim standart oryantasyon diyorum arkadaşlar. Gelip daha sonra onaylıyorum. Şimdi bakın komutuma sağ klik yapıp buradan Edit Definition diyerek e, Extrude'a geri dönebiliyorum. Yaptığım katılama işlemine. Bakın buraya dikkat edin. Şimdi Extrude As dediğimiz kısımda iki tane versiyonum var arkadaşlar. Solid dediğimiz zaman e, üç B katı model, Surface dediğimiz zaman da bu bana ne yapacak? Yüzey oluşturacak. Tabi işimiz bu aşamada Solid'le Solid olarak kalacak. Akabinde şöyle çevirdiğimde bakın yanlışlıkla geldim onayladım. Tekrar edit diyorum arkadaşlar. Şöyle parçamızı çevirdiğimizde katılama yönü olarak yönümü gösteriyor benim.
Bakın depth dediğim kısımda bu yöne ne kadar katılacağım da yazıyor. Örneğin yedi yüz doksan milim diyorum. Dikkat edin. Veya buraya üzerine iki tık yaparak arkadaşlar örneğin sekiz yüz milim. Bu şekilde de ölçümü değiştirebiliyorum. Buradan hemen sağ taraftan gelip yönümü ters çevirebiliyorum. Bakın buraya dikkat edin. Ee, aynı zamanda burada seçeneklerim de mevcut. Bakın ikinci seçeneğim orta düzlemden. Extrude symmetrical on both sides of the sketch plane dediğim zaman sekiz yüz milimi orta plane'den bana verecek. Bakın eşit olacak şekilde. Hemen burada bir göz işaretim var. Buna tıkladığım zaman bu aslında preview dediğimiz olay. Yani ön izlemeyi bana gösteriyor. Bakın tıkladım. Baktım diyelim ki yanlışlık var. Tekrar üzerine şöyle bir defa tıkladığımda beni geri atacak extrude'a. E, bu aşamada şurada placement dediğim kısım, bakın e, sketch kısmı internal section bir şeklinde benim seçtiğim sketch'i gösterir bana. Option dediğimiz zaman işte symmetric, e, blind to selected dediğim kısım veya blind dersem tekrar burada köre alır. Yani e, şu değiştirdiğim olaylar aslında buraya kaydediyor program options kısmına. Body options dediğim zaman yeni bir e, body yaratmak istiyorsam buradan ayarlayabiliyorum. Properties kısmına da arkadaşlar isimlendirebiliyorsunuz istediğiniz şekilde yaptığınız katılama işlemini buraya model tree'nin altına aynı şekilde gelecektir. Mesela şöyle nokta koyalım. Tekrar şöyle geri gelelim. Options kısmına geliyorum. Bakın blind dedik. Symmetric dediğim zaman symmetric buradaki aynı zamanda ikinci seçeneği e, bana söyler. Yani orta düzlemden, mid plane'den katıla der bana. E, aynı zamanda placement kısmına tekrar geri döndüm. Mesela bunu bir onaylayalım arkadaşlar. Daha sonra e, mesela ne diyelim? Şu yüzeyde extrude diyerek yeni bir sketch açıyorum. Bakın dikkat edin. Circle komutumla örneğin şuradan bir tane daire çiziyorum. Ölçülendirme yapmıyorum bu arada. Ee, onayladığım takdirde ne yapacaktır? Bana extrude yani katılama işlemini yapacaktır arkadaşlar. Yani şöyle üstüne gelip yönü maalesef e, değiştirebiliyorum ama ileri şeklinde geri şeklinde uzatamıyorum. Buradaki datumları kullanmanızda fayda var arkadaşlar. Bakın yönüne geldim. Buradan basitçe değiştirebiliyorum. Bu bir. Ölçümü geliyorum örneğin iki yüz otuz beş olarak istediğim şekilde ayarlayabiliyorum. Göz işaretine tıkladım. Ön izlemeyi gördüm. Çektim. Bakın geldi. Şurada Settings'in altında Remove Material dediğimiz bir olay var. Buna tıklarsam arkadaşlar katılama işlemi değil de kesme işlemi yapar.
Dolayısıyla Creo programının içinde ekstradan bir ekstrüzyonla kes komutu aramayın. Extrude komutunun içinde remove material dediğimiz zaman kesme işlemini yapacaktır bize. Bakın placement kısmı, options kısmına geliyorum şimdi. Artık burada tüm seçeneklerim açık. Ee, bir ölçü gireceğim çünkü blind seçeneği işaretli. Yani kör. Side bir, side iki dediğimiz kısım bunlar yönler arkadaşlar. Şimdi blind kör, yani bir ölçüyle katılama veya remove material diyerek kesme işlemi yapabiliyorum. Bu bir. Simetrik dediğim zaman mirror extent, yani orta düzlemden bir katılama işlemi yapacaktır. Bakın to next dediğim zaman e, normal şartlarda bir sonrakine kadar yapacaktır. E, hemen akabinde through all dediğimiz zaman tümünden yapacaktır. E, through until aynı zamanda through all'a, e, through all'la hemen hemen aynı görevi üstlenen komut. To selected dediğimiz zaman da benden bir seçim isteyecektir arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen sağ klik yaparak tekrar buradan düzenle diyorum. Veya bir soluna giderek Edit Dimension diyerek e, yaptığımız işlemi şöyle ölçülendirmelerini değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Şimdi Extrude ikiye tekrar sağ klik yaparak e, Edit Definition diyorum. Bakın Remove dediğimiz zaman boydan bola ne yaptı? E, bir kanal açtı. Tekrar geri geldik. İşte Options kısmına geri döndük. E, simetrik dedim mesela, orta düzlemden ayırdı. İşte to next dedim. Bir sonrakine kadar. E, ne demiş? Feature failed to regenerate. Choose OK, create the failed feature or cancel to return the tool. Şimdi şundan kaynaklı bir olay var. Bakın şöyle e, başka bir çizimle bunu anlatmaya çalışalım arkadaşlar. Şöyle Extrude ikiyi delete yapıyorum. OK dedim. Extrude biri de aynı şekilde delete yapıyorum. Şimdi tekrar herhangi bir düzlemde extrude diyerek Sketch View'den karşıma aldım. Bu sefer de farklı bir profil çizerek komutu daha güzel anlatmaya çalışalım sizlere. Şöyle geldim, burada kapatıyorum. OK dedim. Hemen geldik Standard Orientation. Bakın dikkat edin. Yönümü buradan ters çevirebildiğimi söyledim. Akabinde geldik. İşte Mirror Extent olduğunu arkadaşlar söyledik. Örneğin şu şekilde kalsın. Ben çizimime buradan devam edeyim. Bu yüzeyde tekrar Extrude deyip Sketch View deyip karşıma alıyorum. Circle komutunda örneğin şuralardan bir tane daire çiziyorum arkadaşlar. Tekrar onayladığımda otomatik komuta beni yönlendirdi. Şimdi yönümü ters çevirdim. Bakın e, baktığım zaman artık burada birçok seçenek açıldı. Bakın ilk seçeneğim curve. Yönünü buradan sağa sola veya ileri geri şeklinde değiştirebileceğim. İkinci seçeneğim orta düzlemden bahsettik. Üçüncü seçeneğimiz Extrude up to next surface, yani bir sonrakine kadar katılama işlemi.
Geldim. Ee, intersection dediğimiz olay da bir üstteki komutta hemen hemen aynı çalışan bir komut. Yani extrude to intersection, e, intersection with all surface, tüm yüzeye kadar katıla veya bir alttaki seçeneğim extrude to intersect with selected surface, yani benden seçili bir yüzey istiyor bakın gördüğünüz gibi. Veya son seçeneği de zaman zaman kullanabileceğiz arkadaşlar. Extrude up to selected surface, edge, vertex guide, body gibi e, benim yüzey dışında örneğin mesela işte şuradaki çizgimi seçebileceğim gibi veya başka uygulamalarda eğriler vesaire şeklinde bunları seçebileceğiz. Şimdi Options kısmına geliyorum bakın. Blind dedik. Örneğin ölçümü girdim doksan milim. Veya bir altı simetrik, bakın ne yaptı? Mid plane'den katıladı. Akabinde to next dedim. Bir sonrakine kadar yapıştırdım. İşte through all dedim. Sonuna kadar işte through until aynı şekilde, benzer şekilde daha doğrusu. To selected dediğimiz zaman da bir seçime kadar. Bakın şu anlamda kafanız karışmasın. Hocam ben şu depth kısmından buradaki seçenekleri anlayamıyorum. Ne yapacağız arkadaşlar? Options kısmına gelip buradan e, bu kelimeler artık bir SolidWorks programını kullanan öğrenciler ya da gençler için e, çok yabancı değildir. Blind, Curve, işte Symmetric Mid Plane, To Next bir sonrakine kadar veya Through All dediğim zaman tümünden, To Selected dediğim zaman seçimle, e, Side bir, Side ikinin yön olduğunu söyledik. İsterseniz yön ikiyi de açabiliyorum. Bakın ben dedim ki şu anda Side birde bu yüzeye kadar katıla yön birde. Yön ikide de curve olarak belirli bir ölçüde katıla diyorum. Mesela yüz yirmi milimetre. Geldim buradan onay verdim. Arkadaşlar extrude komutu içinde bizim hemen hemen kullanabileceğimiz tüm detayları sizlere aktarmaya çalıştım. Herhangi bir ezber yapmayın. Sizler de birebir uygulayın lütfen. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarımızda diğer katı model komutlarıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.